Bamya almayı unuttuk ya. Sabri istediydi. Tüh.
Vallahi ben pazara falan geri dönemem. Hem bu çocuğun da isteği bitmiyor, ben anlamadım. Ne zaman evine geri dönecek?
Ne yapalım kızım, git mi diyelim yani? Anası babası çağırınca gider belki.
Ay bak Allah'ın işine. Nermin abla, biz de senden bahsediyorduk. Ee, seni arayacaktık hayırlı bir iş için.
Hayırdır? Neymiş o?
Ee, şimdi Sabri bizde ya. Biz de diyoruz ki bir öyle bir kız bulalım, onu baş göz edelim hayırlısıyla.
E, olmaz. Olur mu öyle şey canım? Hem siz nereden bulacakmışsınız Allah aşkına?
Vallahi artık kim denk gelirse. Bekar olur, dul olur, yaşlı olur, genç olur, kör, topal. Kısmet bu işler artık biliyorsun. Maşallah annemin de kafası açıldı. Tüm eş, dost, akraba, evliliğe yaşı tutan herkesi değerlendiriyor şu an.
Nermin, çok iyi eşleşmeler var kafamda.
E, siz iptal edin o işi. Ben konuşurum Kadir'le.
Hı.
İptal edin.
Ha iyi, koş konuş o zaman. Hadi geç kalma, koş.
Konuşuyorum.
Allah senin iyiliğini versin. Nereden geliyor böyle şeyler aklına?
Senin bu gelinin var ya, oho! Ay bir morallerim düzeldi.
Tövbe estağfurullah.
Hı. Anne, anne de. Yan yana. Heh. Ha. Ha. Ay vallahi fıstık gibi oldun ha.
Hakikaten.
Hoş geldin Rıza. Bakıyorum da kuyruğun Sabri yanında değil.
Babası geldi. Evlendirmeyeceğim diye söz verdi, oğlan da gitti. Sizin parmağınız yok inşallah bu işte.
E, yok oğlum, ne parmağı?
Gel.
Ne oluyor diye?
Böyle yapacaksın. Şimdi.
Anne sen ne yapıyorsun? N- ne yapıyorsun anne sen ne yapıyorsun ya? Ya ben elli kere demedim mi bunlar sürüp sürüştürülmeyecek diye?
Ya oğlum akşam misafir gelecek. Ne var? Biraz sürdük sürüştürdük.
Bunlar hep senin başının altından çıkıyor Nazmiye.
Ay sana da aşk olsun yani. Kafana tuğla düşse benden bileceksin. Kadının canı çekmiş. Ne var yani değil mi anne?
He, canım çekti. Şimdi Yelda Hanım gelecek, sürmüş sürüştürmüş. Ben böyle yanında kupkuru mu durayım?
Ya koca koca kadınlarsınız ya. Ayıptır ya. O ne öyle sidik yarıştırır gibi be.
Sen kadınların işine karışma. Hadi git. Tamam. Ayrıca ben de daha fazla sürüneceğim. Haberin olsun.
Ya sabır ya selam.
Ay hiç kusura bakma Rıza'cığım. Böyle soluk soluk çıkamam misafirlerimin karşısına. Ne öyle aç bırakılmış gibi.
İnsan şu ekmeği alır ekmeği.
Sür kız sür. Pek güzel, pek güzel.
Ha, bak ne güzel olduk ikimiz.
Merhaba Ceyda Hanım, nasılsınız?
İyidir senden.
İyi.
Bir küçük bir analiz çalışması yapıyordum da. Sen ne yaptın? Barıştınız mı Ayşe'yle?
Henüz değil. Ama daha fazla dayanamaz. Ya ben Ayşe'yi çok iyi tanıyorum. Onda şöyle bir takıntı var. Ee, kötü şeyleri düzeltmek gibi. Yani sırf beni düzeltmek için benimle arkadaş kalmaya devam edebilir.
Umarım barışırsınız.
Analiz çalışması dediğiniz bu muydu Ceyda Hanım? <laughs> Gerçekten çok bombasınız.
Yeni sulara yelken açıyorum da. Eskileri rafta bırakmamak lazım. Takılıp kalmamak gerek.
O, bu iyiymiş bence.
Onu mu beğendin? Fena değil. Araştırmaya devam etmek lazım.
Yani.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?